İhanetin bedeli ağır oldu. Mert Ramazan Demir ile Afra Saraçoğlu'nun aşkı kaldığı yerden devam ediyor. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncularından Afra Saraçoğlu, Mert Yazıcıoğlu ile 4 yıllık ilişkisini bitirdikten sonra partneri Mert Ramazan Demir'le aşk yaşamaya başladı. Çıktıkları tatilde dudak dudağa görüntülenmeleriyle ilişkileri ortaya çıkan ikilinin aşkı kısa sürmüştü. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir, ihanet iddiaları yüzünden ayrıldı. Ancak yakışıklı oyuncu, sevgilisine 104.000 TL değerinde pırlanta gerdanlık aldı. Çift, yeniden barıştı. Afra Saraçoğlu ile ilişkileri ihanet iddiaları yüzünden kopma noktasına gelen Mert Ramazan Demir, sevgilisinin gönlünü aldı. Saraçoğlu'na 104.000 TL değerinde pırlanta gerdanlık alan Demir, kendini affettirdi. Uzun süre aşklarını gizli saklı yaşayan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir, birlikte tatile çıkmış ve burada sarmaş dolaş yakalanmıştı. Aşkları belgelenen çift açıklama yapmazken, geçtiğimiz günlerde ise nazara gelmişti. Demir'in Saraçoğlu'na ihanet ettiği ve ayrıldıkları haberleri manşetleri süslemişti. Geçtiğimiz yaşanan bu olayın ardından çiftin ayrılığı kısa sürdü. Bir mekanda bir araya gelen ikili, aralarındaki sorunu çözdü. Hatta magazin yazarı Onur Akay'ın iddialarına göre Demir, kendini affettirmek için Saraçoğlu'na 104.000 TL değerinde gerdanlık hediye etti.